İyi akşamlar dostlar. Son haberlere bakıyoruz. Öncelikle Yunanistan Meclisi'nde Konstantinos Bogdanos konuştu. Kendisi Türk adalarımız hakkında hak iddia edebileceklerini iddia ediyor. Bilindiği gibi depremden sonra Yunanistan gaza gelmiş durumda. Açıklaması şu şekilde. Lozan Antlaşması'yla tanımlanan 3 milin dışında kalan en az 15 ada var. Bunlar için hak iddia etmeliyiz açıklaması yapıldı. Yunanistan Değişim için Yurtsever Partisi Başkanı kendisi Konstantinos Bogdanos tarafından mecliste bu şekilde bir açıklama yapılırken, Türk adalarında hak iddia etmeliyiz, buraları almalıyız şeklinde adaların Yunanca isimlerini de ifade etmiş durumda. Bu Yunan ayyaşın açıklamalarını geçip dostlar dünyadan diğer gelişmeleri aktaralım. Taşkent'te, Özbekistan'da Türk-Özbek Hukuk Araştırma Merkezi'nin kurulduğu duyuruldu.
Hürmetli akademikler,
İsrail hapishanelerinde esirlerin babası lakaplı Filistinli tutuklu Fuat Eş-Şubuki serbest bırakıldı. Şubuki yakınları, sevenleri ve Filistinli direniş grupları tarafından El Halil kentinde yoğun destek gösterisi altında karşılanıyor. Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'te 13 Mart'ta Kökbörü oyunlarının başladığı duyuruldu. Başkent hipodromundaki oyunlara ulusal takımların yanı sıra Yüksek Mahkeme, Savcılık, İçişleri, Kültür, Enformasyon, Spor ve Gençlik Politikasına bağlı çalışanlardan oluşan 4 takım da katılıyor. Oyunların ilk gününden görüntüleri görmektesiniz. Yağmur nedeniyle zeminin çamurlaştığı, hipodromda at üstünde kalmanın zor olduğu belirtiliyor. Almanya Başbakanı Olaf Scholz bugün aslında Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'i kabul ediyor fakat onu bir önceki videomuzda aktarmıştık. Bir diğer ziyaret ise Bhutan Başbakanı Lotay Tshering, kendisi Berlin'de Almanya Başbakanı Olaf Scholz'la bir araya geldi. Scholz askeri törenle karşılama törenine eşlik ederken buradan da görüntüyü görmektesiniz. Almanya'da Başbakan Scholz'un partisi Sosyal Demokrat Parti SPD hakkında kapatma davası süren terör örgütü HDP için dayanışma mesajı yayınlıyor. HDP'ye yönelik yayınlanan skandal mesajı da görmektesiniz. İngiltere'ye gidiyoruz. İngiltere'de monarşi karşıtları gösteri yaparken İngiliz Milletler Topluluğu gününde Commonwealth Day'de kraliyet ailesi protesto edildi. İngiltere Kralı'nın İngiliz Milletler Topluluğu günü dolayısıyla başkent Londra'da Abbey Kilisesi'nde katılacağı tören öncesinde kilisenin karşısına gösteri düzenleniyor. Republic, Cumhuriyet adlı monarşi karşıtı kampanya grubunun düzenlediği gösteride aslında kraliyete son çağrıları da yapılmış oldu.
A corrupt institution and because it is bad for our democracy, which is why we are standing here saying he is not our king.
Bir diğer haber, Afganistan İslam Emirliği Yönetimi ülke takviminden Anneler Günü, Nevruz, Bağımsızlık Günü, Bayrak Günü, Şehitler Haftası gibi günleri çıkardığını duyurdu. Afganistan'da Molla Ömer'e biat günü, Molla Ömer'in ölümü, Amerika'ya karşı cihat günü gibi günler takvime eklenmiş durumda. Eski Özbekistan Dışişleri Bakanı kıdemli diplomat Vladimir Norov şu açıklamayı yapıyor. Türk Yatırım Fonu'nun kurulmasına ilişkin anlaşmayı imzalamaya hazırlanıyoruz. Türk Yatırım Fonu'nun kurulması bölge içi ticaretin gelişmesine, küçük ve orta ölçekli işletmelerin finansmanına, ulaşım ve lojistik zincirlerinin gelişmesine katkı sağlayacak şeklinde 16 Mart'ta İstanbul'da yapılacak Türk Devletleri Teşkilatı'na atıfta bulunmuş. Meteksan bir ülkeye daha hava savunma simülatörü satmış durumda. Söz konusu ülke adı açıklanmazken Asya ülkesi olduğunu söyleyelim. Meteksan Savunma bu ihracatla 5. kez bu başarıya ulaşmış oldu. Batan bankalar sonrasında Amerika Birleşik Devletleri Devlet Başkanı Joe Biden tarafından ilk açıklama yapıldı. Amerikalılar rahat olsunlar, bankacılık sistemimiz güçlü, mevduatlarınız bankalarda kalacak, banka iflaslarına tekrar izin vermeyeceğiz ve girişimleri korumak için çalışacağız. Batan bankalar Trump yüzünden battı açıklamasını yapıyor. Farklı NATO varlıkları bu pazartesi günü Romanya ile Karadeniz arasında iş başında. Amerikan İHA'ları her zaman olduğu gibi gerek Kırım gerekse de Türkiye'yi gözetlerken bu bağlamda Amerikan İHA'larının uçuş rotasını görmektesiniz. Irak'ta Bakanlar Kurulu'nun 2023-2025 yılları bütçesini kabul ettiği ve onaylamak üzere meclise sunduğu duyuruldu. Son dönemde yaşananlar dikkate alındığında bölgede bilindiği gibi Barzani yönetimiyle federal hükümet arasında sorunlar vardı. Irak hükümeti uzun süredir tartışma konusu olan 400 milyar dinarı İKBY hükümetine yollamış durumda. Körfez İşbirliği Konseyi Genel Sekreterliği Savunma Sanayi Teknik Komitesi'nin 16 Mart'a kadar devam edecek olan ilk toplantısının bugün başladığı duyuruldu. Birleşik Arap Emirlikleri Savunma Bakanlığı tarafından Körfez İşbirliği Konseyi askeri toplantısından görüntüler paylaşılıyor. Bir önceki videomuzda Belarus Devlet Başkanı Alexander Lukashenko'nun İran'ı ziyaret ettiği, İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi tarafından resmi törenle karşılandığını söylemiştik. An itibariyle İran'da terörist Hamaney ile Lukashenko arasında görüşme yapılıyor. Bir diğer haber, Güney Kore, Amerika Birleşik Devletleri'nden 20 adet F-35 savaş uçağıyla gemiden atılan ve hava hedeflerine karşı kullanılabilen SM-6'yı satın alacağını duyurdu.
Ermenistan'a gidiyoruz. Ermenistan Yüksek Teknoloji ve Savunma Bakanlığı ülkede en önemli savunma sanayi firmalarının temsilcileriyle bir araya geldiğini duyururken Ermenistan ordusu için yeni silahların yakında teslim edileceğini duyurdu. Güney Afrika'ya gidiyoruz. Güney Afrika Cumhuriyeti'nde sağlık çalışanlarının maaşlarında %10'luk zam yapılması talebiyle 6 Mart'ta başlatılan grev devam ediyor. 7 gün oldu. Ulusal Eğitim, Sağlık ve Müttefik İşçi Sendikası'nın çağrısıyla Johannesburg kenti yakınlarında Volasous kasabasında dostlar, hükümetin %4.7'lik zam talebi reddedilerek olay çıkarılmış durumda. Grevinde devam ettiği yönünde bölgeden haber aktarılmış. Bir diğer haber, bilindiği gibi Irak'ta su sorunu vardı fakat 2 gündür etkili olan yoğun yağışın yol açtığı sel nedeniyle Kerkük, Bağdat karayolu üzerinde bulunan ve ülkenin en uzun köprüsü olan Dakuk Köprüsü'nün bir kısmının çöktüğü duyuruldu. Kerkük Yol Köprü Dairesi Müdürü Kasım Hamza konuşuyor. Hamza, şiddetli yağış sonucunda meydana gelen sel nedeniyle Kerkük kentinin güneyinde Kerkük-Bağdat karayolunda sorun olduğunu ifade ederken çift yönlü köprünün 23 ayak üzerine inşa edildiği bilgisini veren yetkili, son 2 gündür etkili olan yoğun yağışların ardından köprünün çöktüğünü belirtiyor. Bir diğer haber, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde deprem riskine karşı bazı okullarda eğitimler çadırlarda başlamış durumda. KKTC Başbakanlık Deprem Denetim Komitesi'ne bağlı teknik ekipler okullarda incelemelere devam ediyor. Hoşça kalın.
Yani farklı bir mekanda, çadırda eğitimlerinize devam ediyorsunuz.